İki kasanız arasında transfer işlemlerini uygulamak için kasa transferi alanından faydalanabilirsiniz. Kasa transferi işlemini uygulamak için Finans Yönetimi alanı altında yer alan Kasa İşlemleri, Kasa Transferi alanından faydalanabilirsiniz. Kaynak kasa alanından para çıkışının gerçekleşeceği kasayı, hedef kasa alanından ise para girişinin gerçekleşeceği kasayı seçim yapınız. Transfer etmek istediğiniz tutarı işlem tutarı alanına belirtiniz. Transfer etmek istediğiniz rakam döviz işlemi ise döviz işlemini işaretledikten sonra ilgili döviz birimini seçebilir ve döviz kurlarını değiştirmek için alış kuru ve satış kuru alanlarından faydalanabilirsiniz. Döviz rakamı girmek için alttaki kutucuğu işaretleyerek girmek istediğiniz döviz rakamını belirtebilirsiniz. İşleme ait diğer detayları da doldurduktan sonra işlemi tamamlamak için transfer uygula butonuna basmanız yeterli olacaktır. Oluşturduğunuz transfer işleminin çıktısını yazdır alanından faydalanarak alabilirsiniz.